Merhaba arkadaşlar, ben Asya. Bugün sizinle orgda arkadaşım eşek ve küçük kurbağayı çalmayı öğreneceğiz. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Önce küçük kurbağayı öğreneceğiz. Sol, mi, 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 sol, mi, mi, mi diye başlıyoruz. Ben öğrenmeniz için yavaş yapacağım. Evde piyano veya orgunuz varsa bunları çalabilirsiniz. Yapıyoruz. Sonra sol, la, sol, mi yapacağız. Şimdi yavaş yapacağım. Sonra fa, re. Yapacağız. Sonra fa, sol, fa, re yapacağız. Mi, do. Da arkadaşım eşeği çalacağız. Buradan sonrası yok. Ve şuralarda yok. La'dan fa'ya doğru kadar yapacağız. Şimdi arkadaşım eşeği çalacağız. La, la, mi, mi, fa, fa, mi yapacağız. Sonra re, re, fa, fa, mi. Sonra re, re, fa, fa, mi, re, do yapacağız. Sonra 3 kere si'ye basacağız. Do, si, la yapacağız galiba. Evet, böyle. Daha dün annemizi de çalacağım.
Bir de serçe diye bir şey de çalabiliyorum. Onu da çalalım. Şunu şey yapmam. Do, do, sol, sol, la, la, sol. Sonra fa, fa, mi, mi, re, re. Dur, fa, fa, mi, mi, re, re miydi? Ha, re, re'ymiş. Şimdi la, fa, la, fa, sol, la, si diye bir şeydi o. Dört kere sola basacağız. Dört kere sola basacağız. Fa, sol, la yapacağız. Ve bunun aynısı ama la. Mi, mi. Mi, mi, sol, sol, fa, mi, re. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Lütfen videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve sonraki videomda görüşünceye kadar bay bay.